Merhabalar. Bugünkü videomuzda gene hisse senedi piyasasında daha orta ve uzun vadede e, tavsiye listemizde olan hisse senetlerinde yaptığımız değişikliklerden e, bahsedeceğiz. Burada e, tabii biraz ilk önce bir bist yüz endeksinin performansından bahsetmek gerekirse son dönemlerde özellikle bankacılık sektöründeki satışlarla ve e, V İ O P'da teminat tamamlama çağrılarındaki diyelim kritik seviyelerde oluşu sektörün ardından gelen bir takım önlemler, teminatların düşürülmesi gibi dün itibariyle biraz hisse senedi piyasasında bir dengelenme sağlanmış gibi görünüyor. Ama bugün gene güne başlarken hisse senedi tarafında Rusya'dan gelen kısmi seferberlik ilan edildiği haberleriyle bir miktar tedirginlik olduğunu ve düne göre daha zayıf bir e, işlem seansı olduğunu görüyoruz. Tabii bugün akşam saatlerinde Fed'in e, toplantı sonucunu açıklayacak olması, ileriye dönük beklentiler ve enflasyona ilişkin mesajlar da küresel piyasalarda olduğu gibi bizde de etkili olacak. Ama daha ziyade bizde son dönemde piyasada e, özellikle bazı hisse senetlerinde teminatlandırma tarafında oluşan sıkışıklık ve bunların tam olarak çözüme ulaşıp ulaşmadığı ile biraz daha denge bulacak bir piyasa gözlüyor ve arıyor olacağız. Bütün bunlar olup biterken dikkatimizi çeken bir şey de tabii ki hisse senedi seçiminin, sektör seçiminin son dönemlerde ne kadar önemli olduğu. Bu yine önümüzdeki dönemde de yılın geri kalanında da iki bin yirmi üç senesinde de hangi sektör ve hisse senetlerinin iyi performans edeceği konusunda bir seçim yapmak önemli. Ama tabii yüzde yüz mükemmel bir tablo yakalamak da mümkün olmadığından ideal olan hisse senedi için ayırdığınız diyelim miktarı belirli sektörler içerisinde ve belirli hisse senetleri içerisinde dağılım yaparak bir başka deyişle yumurtaları aynı sepete koymamak olacak. Bizim portföyümüzde en son tabii ki hisse senedi piyasasındaki Temmuz ayı sonunda başlayan ve Eylül'ün ilk haftasında içine alan ve devam eden rally, yani yükseliş hareketi içerisinde birçok hisse senedi hedef fiyatlarına ulaştı. Bunlar Tüpraş, Petkim, Çimsa, Akbank, hisse senedi portföyümüzde hedef fiyatlarına ulaşan hisse senetlerimizde. Bunun dışında Yataş'ta tam olarak hedef fiyata ulaştırmamakla beraber bu fiyata çok yaklaştı. Bu nedenle de bu hisse senetlerine hedef fiyatlarına oluş, ulaştıklarından dolayı e, portföyümüzden e, şimdilik çıkarıyoruz. İleri yine bu hisseleri izlemeye, takip edeceğiz. Bunların yerine eklediğimiz hisse senetleri Bimaş, Aksen, Mavi ve Yapı Kredi Bankası. Portföyümüzde Ford Otosan, Şişe yer alıyordu. Tahvil e, portföyde tutmaya devam ediyoruz. E, bunun yanında Aksen, Bimaş, Mavi ve Yapı Kredi Bankası'nı portföye ekliyoruz. Logo hisse senedi henüz hedef fiyatına ulaşmamıştı. Burada da halen getiri potansiyeli olduğunu düşünüyoruz ve onu da portföyümüze ekliyoruz. Şu anda hisse senedimizde getiri potansiyeli olarak en hani düşük getiri potansiyeli olan hisse senedi öncesinde taşıdığımız ama hala getiri yüzde yirmi civarında, yüzde on dokuz civarında getiri potansiyeli olduğunu düşündüğümüz tahvil hisse senedi. Burada biraz yeni hisse eklediklerimizden bahsedecek olursak perakende sektöründe BİMAŞ. Perakende sektöründe Migros ve BİMAŞ zaten e, sektör içerisinde takip edilen ve beğenilen hisse senetleri. Migros için de olumlu görüşümüz var ama son dönem hareketinde BİMAŞ biraz Migros'un gerisinde kaldı. Daha çok ilgi Migros tarafındaydı ve bu nedenle BİMAŞ'ta sektör içerisinde iskontolu görünüyor. İkinci çeyrek karına baktığımız zaman bir nokta altı yüz yetmiş altı milyon T L kar, yıllık yüzde doksan sekiz civarında artan satış rakamı ve piyasaların belki hafif gerisinde kalan FAVÖK marjı ama yine iki bin yirmi iki yılı için satış ve büyüme beklentilerini de şirket tarafından yukarı yönlü revize ettiğini görüyoruz. Tabii yüksek enflasyonist ortamda perakende sektörünün e, diyelim fiyatları mallarına, ürünlerine yansıtabilmesi pozitif ve e, temettü potansiyeli de olduğunu düşünürsek bu şirketin on iki aylık verilere göre yedi nokta doksan sekiz civarında piyasa defter değeri oranı on beş nokta kırk dokuz F K ile tarihsel ve sektör ortalamalarının artında bir çarpan ile yüz altmış lira hedef fiyat ile BİMAŞ'ı portföyümüze ekledik. Bunun dışında Aksen, Aksen'de de gene aslında ikinci çeyrek bilançosu dönem karı bir nokta iki yüz seksen üç milyon T L, bir önceki yıla göre yüzde üç yüz elli yedi civarında bir artış gerçekleşmişti. Yine satış gelirleri tarafında da güçlü bir artış var. Net dönem karı iki nokta, ana ortaklık net dönem karı iki nokta dört milyon T L olarak görünüyor. Şimdi tabii kontratları var belirli ülkelerde. Özbekistan tarafında, Kazakistan tarafında yapılan yeni anlaşmalar var. Dolar cinsi kontratları var ve Türk lirasının değer kaybıyla bu kontratlardaki diyelim den elde edilen gelir de artıyor olarak görünüyor. Eğer enerji fiyatlarının yükselişinin de yine devam etmesi ve ciroya olumlu katkısı ile yine iyileşen borç yapısı ve güçlü bilançosu ile ve mevcut santrallere, yurt dışı mevcut santrallerinin olduğu bölgelerde yeni iş fırsatları ile potansiyel olduğunu düşünüyoruz. Son dönemde bir bu hisse senedinde hızlı yükselişin ardından bir duraksama ve geri çekilme vardı. Ancak bu geri çekilme bir süre sonra tekrar yerini yükselişe bırakabilir beklentimiz var. Bu nedenle de yüzde otuz sekiz lira hedef fiyat ile Aksen'i de portföyümüze ekliyoruz. Getiri potansiyeli yüzde yirmi altı nokta otuz civarında dünkü kapanış üzerinden bir getiri potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Maviye geldiğimiz zaman gene son dönemde dikkat çeken hisse senetlerinden biri tekstil sektörü içerisinde yurt içi perakende satışlarında yüzde yüz kırk sekizlik büyüme var. Net dönem karı yılın ilk yarısında yüzde dört yüz otuz altılık artışla altı yüz doksan altı milyon T L'ye yükselmiş. Gene yurt dışı satışlar bazında ve online satışlarda da Türkiye'de ve uluslararası pazarda da büyüme kaydettiğini şirketin görüyoruz. Ve yüksek brüt ve FAVÖK marjlarını yakalamış bir şirket Mavi ve güçlü marka stratejisi, dinamik ürün fiyatlaması ile önümüzdeki dönemde finansal sonuçlarında biraz daha güçlenmenin devam edebileceğini düşünüyoruz. Yine geçmiş on iki aylık verilere göre dört civarındaki piyasa defter değeri oranı ve yedi nokta seksen beş F K çarpanları ile sektör ortalamalarının altında işlem görüyor. Bu nedenle de hisseyi gene ileriye dönük pozitif beklentileri de göze alarak on iki aylık yüz on lira hedef fiyat ile portföyümüze ekledik. Bu da dünkü kapanış üzerinde yüzde kırk dört civarında bir getiriye tekabül ediyor. Yine Akbank'ı hisse senedi şey, tavsiye listemizden çıkarmıştık ama bankacılık sektörü olmadan olmaz. Aslında son dönem yaşanan dalgalanmaya rağmen bankacılık sektöründe üçüncü çeyrek bilançolarının iyi geleceğini biliyoruz. Bunun birçok sebebi var. Faiz indirim politikası Merkez Bankası'nın, bunun marjlara pozitif katkısı, TÜFE'ye endeksli tahvillerin değer kazancı ve bunların etkisi yıl sonuna kadar devam edecek gibi görünüyor. Ayrıca ticari kredi faizlerine getiren kısıtlamanın bireysel kredi faizlerinde artış ve faiz indirimi sonrası değerlenen tahviller ile negatif etkisinin sınırlı olmasını bekliyoruz. E yine mevcut para politikası içerisinde olası faiz indirimleri de bilançoya olumlu yansıyabilir. Gerçi bundan sonraki faiz indirimleri biraz limitli olarak yansır. Daha ziyade Ağustos ayı indirimleriyle bu durum fiyatlanmış olsa da yüksek enflasyon ortamında TÜFEX gelirlerinin katkısı ve sektör içinde uygun çarpanlar ile gene Yapı Kredi'yi de on lira hedef fiyat ile model portföyümüze ekledik. Burada da sekiz tane hisse senedinden oluşan model portföyümüzü görüyorsunuz. Bunların getirilerini ne zaman değerlerine ulaştı, çıkarmak mı gerekiyor yoksa biraz daha taşınacak mı? Bunlar hakkında sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.